Merhabalar, ben Sezai. Bugün Shimano Türkiye'den Ecmel Mutlu yanımda. Uzun süredir bu programı yapıyoruz. Planlıyoruz, bir türlü bir araya gelemiyoruz. Tam geçenlerde dışarıda bir toplandık, hava muhalefetine yenildik. Ama azmettik. İnşallah bundan sonra bu tarz içeriklerle Shimano'nun gelecek programlarından bahsedeceğimiz, yeniliklerinden bahsedeceğimiz içeriklerle sık sık böyle videolar çekeceğiz, değil mi?
Evet, kesinlikle. Aslında demin de söylediğim dış çekim çok da iyi gidiyordu ama hava işi bozdu.
Muhalefeti.
Evet, biz de stüdyoda devam edelim dedik. Ama dışarıda da çekimler yapacağız.
Evet, daha düzgün bir havada denk getiririz.
Güzel planlar var. Sosyal medyaya yararlı güzel bilgiler.
Zaten artık sosyal medya kanalların, markaların direkt yüzü olmuş durumda.
Doğru.
En kolay insanlara erişebildiğimiz şeyler, platformlar diyelim. Burada da bütün yenilikleri sayende öğrenmiş olacağız.
Kesinlikle yenilikler, yeni haberler, Shimano ile ilgili doğru bilinen yanlışlar, genel muhabbet.
Evet.
Birçok hobidaşımız zaten aktif balıkçı, işi bilen bir sürü hobidaş var ama yeni başlayan, merak eden, işte bazı terimler vesaire, elimizden geldiğince bilgi vereceğiz.
Özellikle şeyler, hani bu makineleri alırken kısaltmalar var, Shimano'nun pek çok teknolojisi var. Bunların hepsinden zaman zaman bahsedebiliriz bu şekilde.
Bahsedebiliriz. Çok video çekebiliriz. Birçok açıklama, birçok bilgi verebiliriz. Sahada da olabiliriz.
Birazcık zaten zamanla bunların altında yorumlarla da talepler oluşur. O talepler doğrultusunda da hareket edebiliriz. Yorumlarda gelecek beklentilere göre de hareket edebiliriz.
Kesinlikle balık videoları da olabilir. Mesela birkaç akşam önce Sezai LRF işini iyi bilir. Benden daha iyi bilir.
Yok, estağfurullah.
LRF avına çıktık. Bir tane güzel eşkin hatta paylaştın herhalde sen sosyal medyada.
Evet.
Artık hani bırakalım gidelim. Çok kalabalıktı sahil. Hafta sonuydu.
Evet, sen çok yorgundun.
Ben çok yorgundum. Çok kalabalıktı. Çok sesliydi. Hani olur olmaz denedik ama son dakika, son saniye güzel bir eşkina.
Gene de bir tane.
Eşkina çok güzel bir balık. Çok yakışıklı balık.
Ama şimdi orada takımın da keyfi büyüktü.
Sezai iyi takım, benim yanımda takım yoktu. Sezai iyi takım bana verdi. Yani daha üst olan takımı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Daha üst takım verdim ama öbürü de kötü değildi ki. Vanford makine kullanıyordum.
Tabii yok. Biri daha üstü, öbürü daha düşük.
Evet. Evet.
Yani düşük değildi ama biri daha üstü, daha güzeldi. Suare XR ve
Bir de Basterra bana çok uğurlu geliyor. Ben biliyorsun daha önce de Basterra bana ilk test için gönderdiğiniz gece 4 tane levrek almıştım. Hani bu çok büyük bir şans.
maşallah, maşallah.
Çok çok büyük bir şans. Yani Çanakkale Kordon'da insanların vızır vızır gezdiği yerde.
0,5-8 gram bu arada kamış ve çok büyük balıklar yakalıyor Sezai.
Evet.
Gerçi uğraşıyor ama gidiyor.
Keyif.
Evet, keyif. Durum böyle.
Şimdi ben konuya gireyim mi? Çünkü çok konuşacak konu var.
Tabii.
Kısa kısa keselim videoları. Bu videonun konusunda direkt hani kısa vadede Shimano'nun planladığı, yeni getireceği birkaç üründen bahsedelim.
Tamam. Tamam.
Zaten bunların bir kısmını önümüze hazırladık. Sırayla sen hangisinden bahsetmek istersen başlayalım.
Şimdi Shimano'nun bazı ambargoları var. Her firmanın var. İşte şok etkisi yaratacak ürünleri var. Bunları önceden bizim, yani haklı olarak bizim de açıklamamıza izin vermiyor. Bazı şeylerin ambargo tarihi var. O tarihten sonra biz açıklayabiliyoruz. Üzgünüm, hani çok güzel şeyler var. Çok güzel sürprizler var. Bizim bilmediğimiz de görmediğimiz de var. Gördüğümüz de var. Açıklayamadığımız da var. Ama her şeyi paylaşamıyoruz. İşte belirli bir zaman geçmesi gerekiyor ya da gelmesi gerekiyor. Ama maketler, yeni maketler var. Hatta burada olmayan da maketler var. Burada birkaç maketten bahsedebiliriz. Mesela yeni nereden başlayayım? Kalamar zokalarından başlayayım. Shimano'nun kalamar zokaları zaten ünlüdür. Çok fazla avcılık yapılıyor. Birkaç yeni renk, birkaç değil, 3-4 yeni renk eklendi skalaya ve gramajlar değişti. Değişti derken gramajlar eklendi.
Eklendi.
Şimdi hali hazırda 15-19 gramlar çok popüler zaten Türkiye'de genel kullanımda ama meraya göre, derinliğe göre, avlanma şekline göre gramaj
Benim burada küçük bir tezim de var. Türkiye artık yavaş yavaş hafif takımlara da adapte olmaya başladığı için işte light spin veya LRF ile de bu av yapılabilsin diye belki de biraz skala genişletilmiş olabilir mi?
tabii ki zaten gelen gramajlar da mesela bir tane şöyle göstereyim. 5,5 gram. Yani LRF takımıyla çok rahat atılabilecek gramajlar.
Çok rahat atılabilecek.
İşte dediğim gibi derinlik, avlanma disiplini, mera, hedef, bölge, kalamar, birçok şey sayabiliriz. Farklı 5,5 gram başlıyor. 7 gram var, 9 gram var. Şey var, 15-19 gram zaten vardı, 10 gram var. Burada olmayan yanılmıyorsam 17 gram da var. Bazı renkler zaten vardı. Mesela aslında şöyle göstereyim ben size. Normalde çok fazla bakınca rengarenk olmayan ama çok çalışan bir renk.
Evet.
Çünkü zaten suyun içinde bu var.
Ama bunda zaten bir de flash boost da var içinde.
Var. Ondan da bahsedeyim flash yeri gelmişken. <clears throat> Flash Boost bir Shimano teknolojisi. Hiçbir enerji kaynağı olmadan içeride titreşimli, başka sahtede daha net görebiliriz. İçeride titreşen, en küçük şeyde titreyen, titreşen bir sistem, çakar var.
Tabii suyun içerisindeki en küçük ışığı geri yansıtma,
Yansıtıyor ve biliyorsun ışık, parıltı dikkat çekmek için başka bir sahtede gösteririz bunu yine daha net olarak.
dikkat çekmek için. Daha şeffaf olanlarda.
Kalamar zokaları böyle.
Farklı gramaj ve farklı renkler Türkiye'ye geliyor. Bunları deneyeceğiz.
Hı hı.
Hatta sen küçük gramajlarını mutlaka deneyeceksindir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü ilk hangi gram küçük gramaj geldi mi diye sormuştun bana.
Evet. Evet, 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 evet.
Onlar gelecek. Ondan sonra Assassin'le ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Tamam.
Silent Assassin halihazırda 7 veya 8 farklı renk Türkiye'ye zaten geliyor.
Hı hı.
129, 99, 129, 140 ve 163 olarak. Assassin mesafesi çok iyi bir sahtedir. Yüzüşte çok iyidir. Normal sarımda da jerk'te de güzel aksiyonlar yapar. İçindeki teknoloji Shimano teknolojisi. Yaylı bir sistem var.
Assassin'de hem floating hem sinking modeli var.
Var.
Hı hı.
Var. 4 boyu var. Flash Boost'u burada şöyle. Bu arada yeni rengi de görmüş olacağız. Gördüğün gibi evet, bu sene ilk defa geliyor.
Bu sene gelen renk mi? Hı.
Gördüğün gibi normal hani elimi sabit tutmaya çalışsam da içerideki,
Renk kodu 009A S Sardine diye geçiyor.
şimdi anlatacağım bunun ününü. Flash Boost özel sabit tutmaya çalışsam da çakarı görüyorsun.
Evet, evet, durmana rağmen.
Bu da dikkat çekici bir şey. Buradan girmişken bu renk Fortuna 03T rengi.
Hı hı.
Bu renk bütün, yani Shimano bu rengi, Fortuna'nın bu rengi çok başarılı. Bu renkten sonra, yani bu rengin başarısından sonra bütün markalarda dünyada en küçüğünden en büyüğüne bütün markalarda bu renk kullanıldı.
Hı hı.
Bu en ünlü rengi şimdi Assassin'de var bu renk gördüğünüz gibi. Yine tabii çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Bu zaten çok fazla dağılmıyor bu sahte, bildiğim kadarıyla.
Ortalama 50-60 santimlerden geliyor. Çok aşırı sığ meralarda Assassin kullanılamıyor.
Hı hı.
Çok sığlarda ama normal meralarda, derin meralarda, normal meralarda Assassin evet kesinlikle erimi mükemmel.
Hem rüzgar mukavemeti iyi olduğu için erime iyi.
Yüzüş de mükemmel. Hatta ilginç bilgi vereyim. Lüfer dişli balıkta Assassin inanılmaz başarılı. 163'ün İstanbul'da 16 santimini, 16.3 santimini çinokop yakalıyorlar.
Hı hı.
Yani atlayan balık Assassin'den daha küçük.
Hımm.
Berkay kardeşimiz var Tonguç Balık'ta. Berkay kardeşimizin şeyidir bu. Berkay'ın bana abi 16 santim yiyor balık. Ya oğlum diyorum hani şey daha küçük.
Balık daha küçük avcı.
Ya abi onu yiyor diyor. O çok kullanıyor. Durum elime de battı.
İğneleri acayip keskin.
16 santim dedim. 16 santimden bahsettim. Hem yeni rengi hem de 16 santimi gösterelim.
Boyutu. Yan yana tutalım mı? Bir en azından boyut olarak da gözüksün.
Tutalım. Tabii görelim. Görelim. Şöyle gösterebiliriz. 140'ı ve 163'ü 14 santim, 16.3 santim, 16 santim diyoruz biz ona. 160 diyorlar.
Hı hı.
Şöyle
Bu kaç grammış?
20 20 bu şu 22 tane 20, 22, 25 ve 32 gram.
32 gram. Bu 32 gram.
Evet, doğru.
Bu efsane gider.
Evet, bu arkadaş da 16 santim bahsettiğimiz Assassin. Bu da yeni renk zaten. Yeni rengi de göstermiş olalım. Güzel renk. Başarılı olacağını düşünüyoruz.
Bu güzel şeyler de yakalar. Baraküda falan da yakalar bu.
Yakalar. Son yeni renklerden biri. Sen bunu
Bu ama Silent Assassin değil sanırım, o Strong Assassin.
Strong Assassin, Strong Assassin'den bahsedeyim ama rengi ben göstereyim.
Hı hı.
Bu renk de yeni bir renk. Ben 3 renkten de etkilendim. Şöyle bu Red Sardine diye geçiyor.
Hı hı.
Yeni renklerden. Strong Assassin'de hemen bilgi vereyim. Strong Assassin normal Assassin'in aslında 3 aşağı 5 yukarı aynı dinamiğe sahip.
Hı hı.
Ama bir saniye, bu biraz daha ağır, 27 gram. Yanlış söylemeyeyim diye baktım. 27 gram.
Ki 125 santim, yani 12,5 santim olmasına rağmen.
12,5 rağmen 27 gram biraz daha ağır ve bu biraz daha power game bir sahte. Yani iğneleri daha büyük, daha kalın, daha ağır bir sahte 12,5 santim olmasına rağmen bu biraz daha büyük balıkları hedefleyen, daha güçlü canavarları hedefleyen bir Assassin modeli.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Strong Assassin zaten Strong Assassin
Yani küçük kasada daha yoğun bir ağırlık var.
kesinlikle, onun için zaten Strong hani Assassin diye geçiyor.
Hı hı.
Assassin'ler böyle. 3 farklı şey daha göstereceğim. Bir tanesi jig. Şimdi
Bu Pebble Light'larda daha önce ben şey için, fotoğraflama için de gelmişti hatırlıyorum ama daha küçüktü gelenler.
Pebble Light bu 80 gram.
Hı hı.
Bunu biz rengini görelim diye yeni renkler bunlar. Yeni desenler. Kameraya ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama
Yan tutarsak daha iyi göreceğim.
okey. Kameraya ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum ama yeni renk, şu desenin güzelliğini bilmiyorum, görebiliyor musunuz?
Çok gerçekçi. Yani görünüyor, buradan da gözüküyor.
Çok güzel bir renk ve tam bir balık,
Bunda da sardin. Bunda bildiğin sardin tam.
bir sardin, yani sardalya rengi, doğru mu?
Evet doğru. Tam sardin rengi.
İnanılmaz ve çok parıltı, çok güzel, çok güzel bir renk.
Ve metal bir jigte bu kadar realistik görüntüyü yakalamak zordur yani.
Zordur. Asistle beraber geliyor. Bunda da bu yeni birkaç renk var bu arada. Bir tanesini şu anda bizde var, gösteriyoruz ama bu da
Hı hı. Bir de sanıyorum, emin değilim, yanlış okumuş olabilirim ama asistleri güçlendirildi diye okudum.
doğru. Daha güçlü asistleri var.
Hı hı.
Pebble ve hem slow'a hem speed'e, speed jig'e gelen bir jig'tir bu.
Hı hı.
Ve mermi gibidir. Mesafesi çok iyidir.
Hızlı erim olur.
Zaten jig'de erim, yüzüş ve desen.
Şey hızlı değil, dibe iner.
Yani renk çok önemli.
Hı hı.
Diğer renkleri de çok güzel. Bu arada şu anda burada yok ama yeni renkleri hep beraber.
Ben zebrayı da gördüm. O da bayağı güzeldi zebra rengi.
Güzel, güzel. Yani yeni desenli Pebble Light. Jig zaten halihazırda satılan bir jig ama çok güzel renkleri, desenleri. Bu arada tüm yeni renklerin, eski ve yeni renklerin pul deseni küçültüldü. Yani büyük pullar içeriyordu.
Hı hı.
Daha parlak, daha küçük pullar. Ben bunu daha çok beğendim. Pebble Light.
Bakın bu seneki skorlar bu durumun iyi mi olduğunu, kötü mü olduğunu aslında bize kanıtlayacak.
Çok yakında büyük kemikli, yani Saros Körfezi macerası başlar.
Hı hı.
Gerek torik gerek yazılı orkinos, bunları orada deneyeceğiz.
Göreceğiz.
80 gram zaten shore jig'de muhtemelen üst sınırdır. Küçük bir bilgi verelim shore jig'le alakalı. Sen de biliyorsun. Normalde akıntıya, mera derinliğe göre jig kullanırsın.
Hı hı.
Küçük jig her zaman avantajdır. Normalde 20 gram jigle orkinos, yazılı orkinosu, tori, dev gibi balıkları, 7-8 kilo, 10 kilo balıkları yakalarsınız. Hatta daha iyi yakalarsınız küçük jigle, ancak mera çok derinse ve akıntı varsa.
Çok en büyük problem akıntı zaten.
Evet, mera derinse ve akıntı varsa, mera derinse veya akıntı varsa, yani ikisi beraber veya ikisi ayrı ayrı daha büyük jig kullanmak zorundasın. Çünkü küçük jig o kadar derinde dakikalarca aşağı inmesi beklemek zorundasın.
Batana kadar ilerliyor.
Akıntı varsa alır gider, bir türlü dibi göremez veya çok uzun sürede görür.
Hele hele bu formda olduğu zaman çok hızlı dibe iniyor.
Kesinlikle onun için gramajlar var.
Hı hı.
80 ya shore jig'de ben bir ara çok shore jig yapmıştım. 80 gram üst sınır. Hatta 80 grama atmak çok kolay değil. Yani mesafe yaptırmak.
Hı hı.
Saroz'da genelde mesela 50-60 gram jigler
Tabii bizim idealde kullandığımız 40-60 arası genelde.
mükemmel ağırlık, mükemmel atım. Shore jig aslında çok keyifli bir av. Biraz yorucu ama çok keyifli. Onun için ayrı bence böyle başlı başına bir video yapabiliriz shore jig'le.
Olur olur. Light, hatta ultra light takımlarla RF'ye alışan bir adam için shore jig çok yorucu bir av.
Olsun, biz konuşalım.
<laughs> Çok yorucu ama tabii orada da şey var, hani muazzam bir aksiyon, muazzam bir savaş çünkü hedef büyük.
<laughs> Haklısın, doğru söylüyorsun. Bir her zaman söylerim. Bir yazılı orkinosun aksiyonu, hele ki kıyıdan aksiyonu ilk saniyeden son saniye mükemmeldir.
Hiç durmuyor.
Evet, mükemmeldir. Kalp atışların değişir. Bacakların titrer, yani güzel bir av. Buna ayrı, shore jig'e ayrı bir video yapalım.
Tamam, anlaştık.
Çok uzatmadan, çok karıştırmadan diğer sahtelere geçelim.
Anlaştık.
Bizim bölgemiz yanlış oldu. Marmara bölgesinin merkezimiz Marmara bölgesinde olduğu için Marmara bölgesini çok ilgilendiren bir maket değil. Ama Türkiye genelinde Özellikle Ege Akdeniz bölgesinde, işte Saros Körfezi'nde vesaire popper avcılığı buna ya popper maketlere çok çeşitli balıklar geliyor, yakalanıyor, takip ediyor. Çok cezbedici bir yemdir.
Özellikle işte kofana tarzı, lambuka tarzı.
Kesinlikle kesinlikle bu da Shimano'nun çok ünlü olan popper'ı.
Bu arada bu ışıkta çok iyi gözükmüyor olabilir, emin değilim. Yani stüdyo ışığında ama ben bunun deniz kenarında fotoğrafını çektim. Renk efsane bir renk ya.
Yani gösterebiliyoruz, bilmiyorum ne kadar gösterebiliyoruz. Bu arada hepsinin
UV herhalde oralar.
evet, UV hepsinin bazılarının gövdesinde de var. Bu yine de Red Sardine, demin Silent Assassin'de göstermiştim. Mesafesi çok iyi bir popper'dır bu ve yüzüşü de çok iyi bir popper'dır. Bunun da çok orijinal, çok orijinal renkleri var.
Bu 13 santim 29 gram.
13 santim, 130 milimetre, 29 gram.
Beam Popper, Beam Popper'mış.
Beam Popper diye geçiyor, evet. Durum bu.
Tamam.
7-8 farklı rengi gelecek. Bir tane örneğimiz var. Son şeylere geçeyim.
Hatta bunlar daha çok beni ve benim bölgemde yaşayan, yani daha çok Marmara'da, Kuzey Ege'de, bizim bu bölgede yaşayanların çok sık avda kullandığı su üstü tekniğine uygun sahteler.
Şimdi şöyle göstereyim o zaman. <clears throat> Şimdi bunu fotoğrafını paylaşmıştım geçen gün.
Hı hı.
Başka bir rengini. Fortuna, Shimano'nun çok ünlü su üstü sahtesi.
Hı hı.
Dünyaca bilinen su üstü sahtesi. Yeni renkleriyle 75 milimetre, 7,5 santim.
Daha önce 7,5 santim yok muydu?
7,5 santim vardı. Aynı milimetrede, aynı boyda, farklı renkleriyle Türkiye'ye çok yakında geliyor.
Hı hı. Ha, süper.
Hatta paylaşım yaptığımda hani <laughs> inanmadılar, dalga geçme vesaire gibi güzel komik mesajlar aldım ama Fortuna çok yakında Türkiye'de.
Bu kaç gram?
Fortuna, evet, 8 gram 75 milimetre 7,5 santim.
8 galiba, doğru okuyorsam. Hı hı.
Su üstü zaten.
Hı hı.
Bu 8 gram olmasına rağmen 45-50 metreler çok rahat atılan bir maket. Fortuna yakında Türkiye'de diyelim.
Zaten hani geldiği zaman skor yapacaktır.
Evet. Bir de son olarak
Gala Slide.
Gala Slide. Gala Slide da 95 milimetre su üstü sahtesi Shimano'nun. Bunun da 7-8 farklı rengi var. Shimano bunu çok üzerinde çok duruyor. Benim deneme fırsatım henüz olmadı ama yakında
Ben çekim yaparken bir atış yaptım.
Erim efsane. Bir de muazzam bir çıngırak var ya.
Erimi burada yazar. Ben bakmıştım ama bir saniye. Evet, yine çok rahat 50 metreleri görebilen bir sahte. 14 gram.
Hı hı.
Zaten Fortuna ve Galaslide'ı yüzdürmek için çok çaba sarf etmene gerek yok. Küçük minik hareketlerle çok rahat su üstünde yüzdürebiliyorsun. Su üstü avcılığı biraz deneyim gerektiriyor aslında. Şöyle deneyim gerektiriyor. Hani ben su üstü sahtesi çok cezbedici. Ama hemen böyle attım, denedim, olmadı, yüzdüremedim oluyor genelde. Ben de ilk su üstü denemelerimde hani bu çok güzel yüzüyordu.
Hı hı.
Ama gitgide eliniz ona alışıyor.
Özellikle Walking Dog, Walk the Dog aksiyonu, VTD dedikleri aksiyon.
VTD dedikleri ve bazı kamışın su üstü, yani çok yumuşak uçlu, çok yumuşak kamışlarla spin yapabilirsiniz ama su üstü olmuyor.
Olmuyor.
Mesela çok uzun kamışlarla da olmuyor. Genelde biraz suya girdiğiniz avlarda daha böyle su üstü daha kolay.
Hı hı.
Kıyıdan da yapabilirsiniz tabii ki.
Ben şey durumunu sonradan anladım. İlk hatırlıyor musun? Bir şey almıştık. Diye Flash almıştım.
Evet.
3.15. O zaman demiştin ki su üstü atacaksan alma. Hayır hayır ben atarım demiştim ısrarla. Ama haklı çıktın.
Evet.
Yumuşak, çok yumuşak uçlu.
Çok yumuşak uçlu
Kamış 3.15 olmasına rağmen 1 gramlarla bir hassasiyetim var. Avlanabiliyorum ama kesinlikle su üstü VT'de çok zor.
olmuyor. Daha kısa. Bir tık daha kısa ve sert aksiyon, sert uç aksiyon, sertten kastım çok aşırı
Tabii şey geçiyor ya, fast aksiyon ve medium aksiyon. Bu da biraz daha medium aksiyonlu uç olacak.
medium medium fast aksiyonun olması lazım.
Hı hı.
Çok ekstra sertlikten bahsetmiyorum.
Hı hı.
O zaman da hiç esnemez, hiç yüzdüremezsin ama normal böyle medium light, yani keyifli kamışların bir tık daha sert, o zaman su üstü aksiyon daha kolay.
Tabii, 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 tabii. Ya gene bir ara onlardan da bahsederiz. Bu medium on, medium fast'in ne olduğunu, esnekliğin başlama noktaları falan ona gireriz.
Ayrı kocaman bir konu.
Kamış yapısından bahsederiz orada.
Kocaman. Ben su üstü sahteleri görmüşken hani bir ek bilgi olsun diye düşündüm.
Hı hı.
Yeni maketler böyle.
O zaman konuyu burada kesip bu videoyu burada tamamlayalım. Çünkü bahsedeceğimiz çok konu var. Sıkmayalım insanları. Kısa kısa videolarla devam edelim.
Okey. Tamam, anlaştık.
O zaman bu video için bu kadar. Bundan sonra sık sık görüşeceğimizi umut ediyorum.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere.